Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 2 adet bitişik nizam villadan bahsediyorum. Tabi birisi 4+1 çift teras, birisi de 3+1 2 tane ebeveyn banyolu. Her biri özel yüzme havuzlu. Tabi artısı ve eksisi olan villalardan. Daha önce 4+1'i tanıtmıştım değerli arkadaşlar. Şu anda da 3+1'i tanıtmaya geldim. Sinan'a teşekkür ederim. Şu anda dış cephesini gösteriyor. Değerli dostlar, giriş kapısı hemen ön tarafta. Yaya giriş kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber villamızı inceleyelim. Tabi giriş kapısına geldiğimizde burada son derece güzel, ideal bir yüzme havuzumuz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi savaklı sistemlerimiz, motor dairesi, denge deposu mevcut. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Tabi kamera sistemleri de dışarıya çıkartılmış, montalama sistemi hazır sıva kullanılmış, üzerine granli boya kullanılmış. Gerçekten mükemmel bir evden bahsediyoruz. Tabi bahçesiz olur mu? Elbette olmaz. Güzel de bir bahçeye sahip gördüğünüz üzere burada son derece modern, şık bir şekilde peyzaj çalışması yapılmış. Teletuar kısmında da güzel kalebodurlar döşenilmiş. Bahçemiz şu şekilde devam ediyor değerli arkadaşlar. Yerden de 3 basamak yüksekten yapılmış, bohçalama sistemiyle yapılmış değerli dostlar. Şimdi direkt çelik kapımıza doğru gidiyoruz. Değerli arkadaşlar, çelik kapımızı açtıktan sonra Sinan kardeşimi de içeriye davet ediyorum. Tabi kapıyı kapattığımızda hemen karşımızda koridor alanı oluyor. Tabi koridor alanı olunca hemen burada bir tuvalet ve el yüz yıkama yerimiz mevcut. Sinan kardeşim şöyle size bir göstersin. Çünkü antresit renginde Hilton dolabı, klozet alanı, aynası, açık renk seramik döşemesi gerçekten mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş. En güzeli de salon kısmı değerli arkadaşlar. Salon kısmına geldiğimizde 50 metrekare net kullanım alanına sahip, yani 50 metre temelde oturmuş 120-60 mermer görünümlü porselen seramik döşemesi yapılmış yerlerde karşıya havuza bakacak şekilde sürgülü kapı verilmiş değerli arkadaşlar dışarıya çıkış için. Tavanda alçı çalışması yapılmış, kristal spot lambalar, led ışıklar, orta yerdeki avize gerçekten mükemmel bir şekilde tasarlanmış. Tabi kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, televizyon ünitesi hemen karşı tarafta düşünülmüş, merkezi sistemi yapılmış. Yani çanakla vesaire uğraşmayacaksınız. Açık renk kullanılmış. Televizyon ünitesinin arkasında böyle hani antresit rengini andıracak güzel bir boya vurulmuş. Tabi yukarıdan da spot lambalar verilmiş. Mutfaktan bahsedelim değerli arkadaşlar. Mutfak kısmı gerçekten mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş. Lake malzemelerden, çizilmeyen malzemelerden yapılmış. Araya 10'a 20 lacivert seramik düşünülmüş. Tabi bankoya baktığımız zaman siyah granit tezgahımız mevcut. Beyaz granit evyemiz, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, buzdolabı çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla, raflarla süslemiş değerli arkadaşlar. Bahçemizi tanıttık, havuzumuzu gösterdik, salonumuzu tanıttıktan sonra yukarı doğru çıkacağız değerli arkadaşlar. Yukarı doğru çıkarken granit basamaklarımız mevcut, spot lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar.
Kare korkuluklarımız antresit renginde. Tabi spot lambalarımızla devam ediyoruz. Yukarıya doğru çıktığımızda 2 adet ebeveyn banyolu odamız mevcut değerli arkadaşlar. 2 adet ebeveyn banyolu. Hemen ilk yatak odamıza geçiyoruz. İlk yatak odamıza geldiğimizde Çamsan'ın laminat parkesi düşünülmüş değerli arkadaşlar. Son derece güzel, geniş, ferah bir yatak odası. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. LED ışıklarımız var, spot lambalarımız, ortadaki üçlü avize. Gene havuza bakacak şekilde bir Fransız balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah odalardan bahsediyoruz. 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan bahsediyoruz. Hemen ebeveyn banyo demiştim Sinan kardeşim, banyoyu şöyle yüzeysel göstersin. Şeffaf tamper camla duşakabin, Hilton dolabı, tabi son derece modern ve güzel. Aynı zamanda klozet alanı mevcut. Şimdi birinci katta iki tane yatak odamız, bir genel banyomuz var. Hemen ikinci yatak odasına geçelim değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene ideal büyüklükte yatak odamız mevcut. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. LED ışıklar verilmiş. Ortaya tekli avize. Yatak odasının hemen ön tarafında da güzel bir balkon alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Birinci katta iki odamızı tanıttıktan sonra bir tane de genel banyomuz var. Hemen genel banyomuza da bir göz atalım değerli dostlar. Kapımızı açar açmaz 120'ye 120 güzel bir duşakabinimiz var. Duşakabinin hemen üst tarafında çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Antresit renginde bir Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye. Tabi aynanın etrafı da gene antresit rengini andıracak camlardan da güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi tuvalet alanı da buraya düşünülmüş. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani çatı katına çıkacağız. Çatı katına çıkarken gene son derece modern, güzel bir şekilde dizayn edilmiş granit basamaklarımız, kare korkuluklarımız, spot lambalarımız. Yukarıya çıktığımızda son derece güzel bir sahanlık alanımız var değerli arkadaşlar. Sahanlık alanında nasıl düşünmüş? Burada geniş bir ferah bir koridor, yani koridor, hol, sahanlık nasıl isterseniz o şekilde. Çamaşır makinesinin yerini buraya dizayn edilmiş. İstenilirse dolap içerisine alınabilir. Hemen 3. yatak odasının içerisine geçelim. 3. yatak odasının içerisine geldiğimizde değerli arkadaşlar, ebeveyn banyolu, aynı zamanda koridordan da terasa çıkıyorsunuz. Buradan da terasa çıkışımız söz konusu. Çelik çatı yapılmış gördüğünüz üzere. Hemen Sinan kardeşim buradayken belki bu pencereyi de açalım. Panjurlarımız tamamen otomatik panjurlarla mevcut. Sürgülü kapı verilmiş. Genişçe de bir terasımız mevcut. Tabi burayı açmam gerekiyor ki ışık aydınlatma açısından güzel olsun. Teras kısmını zaten görüyorsunuz. Birazdan teras kısmına da çıkacağız. Videomuzu bağlayacağız. Üçüncü odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah. Burayı nasıl düşünmüş? İşte gömme, yüklük, dolap için düşünülmüş. Yatak başları bu şekilde. Hemen Sinan kardeşim size Ebeveyn banyoyu da göstersin. 120'ye 120 duşakabin, klozet alanı, gene antresit renginde dolaplarımız mevcut, aynalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Tabi bütün kapılarda panjur sistemi var demiştim. Aynı zamanda sineklik sistemlerimiz de mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün kapı ve pencerelerimizde de sineklik sistemlerimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, şimdi teras kısmına geldik. Tabi istenilirse teras kısmını da kapalı alan yapabilirsiniz. Yani pergüle atabilirsiniz. Aynı zamanda burada mutfak tezgah yeri de dizayn edilmiş gördüğünüz gibi. Sıcak su, soğuk su ve pis su giderlerimiz mevcut. Tabi deniz manzarası da mevcut değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim, bugün gün batımına denk geldik. Deniz manzarası son derece güzel bir şekilde şu anda çıplak gözle görüyorum. Değerli dostlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli, yola cephe, müstakil girişli bir ev sunumu için geldim değerli dostlar. Güzel bir ev. Miraç Emlak olarak biz bu evi beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Tabii yani fiyata gelince keşke videonun başında söyleseydim değerli dostlar. Çünkü videonun bize verdiği heyecanla unuttum, ben fiyatını söylemedim. Bu güzel evimizin fiyatı değerli dostlar 4 milyon Türk lirası. 4 milyon Türk lirası. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.